Birlikte dizi part 3'ü çekiyorum. Dizi part 3'ü çok çabuk erken çekiyorum ama çabuk atmayacağım. Hadi bakalım başlayalım. 3, 2, 1. Anne ya ne olur beni barıştır. Oğlum ben seninle konuşmuyorum. Nereye gidersen de git. Anne. Oğlum ben seninle artık ne diyeyim oğlum ben sana ha? Kızı resmen ofisten çıkarttırdın. Anne ne olur yarın at binmeye gelsin ne olur. Ya benim hatırım için anne ne olur. En ufak hatırım varsa. Oğlum ben bunu isteyemem o kızdan. Üf, anne ne olur ya. Halletsen bu işi. Oğlum hiçbir şey söylemiyorum artık sana. Uf. Kız eve gelir. Ben yolda konuşur. <clears throat> Hakikaten Emre Bey çok kötü biriymiş. Ne atçılığı be. Ben ofisten ilk de çıktım. Her şeyi mahvettiler. Bir de hepsi de doğum günüme yakın kala oldu. Çok az kaldı doğum günüme. Bu olayı yaşamak hiç istemiyordum. Of. Resmen 15 gün kaldı doğum günüme ve yaşadığım olaya bak ya. Of. Ofisten de çıktım ben. Her şey mahvoldu ya. Benim çok farklı planım vardı. Benim esas gelirim oradaydı. Evet stajlarım olacak ama neye yarar artık ya? Ay kanka dendin mi? Staj konusunu öğrettin. Ofisten çıktım bile ben. Sen ne diyorsun kanka? Çıktım ofisten oldu mu? <coughs> Resmen ofisten çıkmamına da sebep oldular ya. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Ben ne yapacağım şimdi? <coughs> Akşam olur. Neyse ya. Of, telefon çalar. İyi günler, ben Gizem. Aa buyurun Gizem Hanım. Aşkım. Yarınki at binmeyi biliyorum. Biliyorum. Konuyu biliyorum. Ofisten çıktın. Her şey bu şahsi. Ama ben at binmeye yarın senin için özel bir bilet aldım. Çok isterim orada sen de olasın. Lütfen. Beni kırma. En azından biraz hatırım varsa. Bak her olayı biliyorum. Onlarla muhatap olmak zorunda değilsin. Sadece sen tek istediğin yarın oraya gelmen.
Tamam, çalışırım. Ama biliyorum. Sen sadece gel. Geri kalanını istemiyorum. Tamam. İyi günler. Ağlama bu arada. <laughs> Tamam. Nefret ediyorum hepsinden ya. Of, hadi gidelim üstümüze giyinelim. <clears throat> Uf, çıktın mı sen dışarıya? Ya evet, anneme gideceğim dedim ya. Gittim anneme. Ya böyle çok gezemedim işte. Vaktim olmadı ya. Ha, öyle mi? Evet. Hadi bakalım, uykular. Uyumuyor musun? İyi geceler, uyuyorum. İyi geceler. <clears throat> Sabah artık saat 7 olur. 10'da oraya gidecekler. Onlar uyusunlar. Hiç istemesem de gidip üstümü giymem lazım. Bu maske falan koy duş alayım. Uf, bu da ben bunu ne heveslerle kombinleyip aldığım bu. Aa, kombinleyip aldığım bir şey hakikaten de. Bu ayakkabıları değiştirebilseydim. Neyse. At binme yeri zaten çok soğuk oluyor. <coughs> At şapkası falan. Oraya çanta götürmeyeceğim. Çünkü gerekmiyor diye düşünüyorum. <coughs> Yolda Gizem Hanım arar. Aa, şeyle telefon götürmüştüm o yüzden çaktırmayın. Cebine koymuştum. Of, efendim Gizem Hanım. Buyurun. Geldin mi buraya? Yolda mısın? Evet, yoldayım ya. Şimdi çatarım bir 40 dakikaya çatarım oraya çünkü bayağı uzak. Evet canım ya, çok uzak orası. Uf, geçen sene gitmiştim. Çok az gidebiliyorum oraya. Böyle mi? Niye? Ya şu çiftlik atlına götürüyorum seni. <clears throat> Biraz kalın giy dedim, değil mi? Kalın giydin değil mi? Hafif kalın giyindim. Orası öyleymiş. Gelip atının aksesuarlarını, atını sen seçeceksin. Hadi bakalım. Ya ben seni biraz moralini düzeltmek için geldim. Sonra gideceğim.
Tamam. Ya isterseniz gidebilirsiniz. Hayır hayır canım. Seç atın aksesuarlarını. Pardon bir bakar mısın? Selam. Kostüm böyle, kusura bakmayın. Hangi ata bineceksiniz? Epey bir kaliteli ata binmek istiyorum. O zaman size ona göre bir takım yapalım. Bunu al. Şimdi bunu al. Hayır bunu al. Hayır bunu. Al bakalım, bunu al. Bekle sana koli getireyim. Kovboy kıyafetin çok uyumlu. Orada bunun için aslında şeyler var ama senin kovboy şeylerin epey güzel, o yüzden değiştirmek istemiyorum. Canım benim, daha bunlar iş üstleri çıkınca sana bir şeyler verirler diye düşünüyorum. Bir saniye bekle. Bekle bakayım, bu kafana olur mu senin? Kafan hafif küçük. Sen al bunları, orada verirler ama gene de al. Şimdi gidin siz. Sırayla hep her yere gidip <clears throat> ilgilenin. Ya Gizem Hanım, siz binmeyecek misiniz ata? Şöyle canım ciğerim. Ben binmek istiyorum ama çok büyük bir işim var. O işi başlamam. Oha, atlara bak. Hangisi acaba benim olacak? Ha, bizimki yarış atı olacak. Oo, atın çok güzelmiş. Teşekkür ederim güzel kız. Kombinin senin de okey. Burayı gezerler ama <clears throat> sonra şu at kısmına gidelim. Peki hangi atı alacağız bilmiyorum ki. Hangi atımı? Ben de hiçbir fikrim yok. Hazır atlardan mı giyinelim? Bence hazır at olmazsın. Neyse gidelim atların yanına, bir bakalım atlara. Sonra dönüp bu mavi atı çok beğendim. Bir de bu yarış atıymış. Kullanabilir miyim? Ya kullanırsın canım. O kadar kask veriyorlar. Ben var ya o mavi ata binmiştim. Çok eğlenceliydi. Hadi gidelim. <gasps> Oo, atların poniye bak.
Selam canım, ben buraya ilgileniyorum. Oo, canım benim. At sürmeyi biliyor musun? Dur ben şeyler getireyim. Aa, bunlar ilk ödüllerim. Bunlar ne? Bunlar ne? Kazananlar en büyük ölçüde bu iki adet verecek. Çok ödül veriliyor da. Neyse. Buradaki atlardan beğendin mi? Beğendim. Ha, sen yarış için geldin. Yarış için geldiysen yarış atı yukarıdaki mavi atı verelim sana. Ay çok iyi olur. Peki beyaz at? Beyaz atı bize gelsin. Olur mu? Bu beyaz atı binebiliriz. Kaç kişi binecek? Bilmiyorum. 3 kişi falan olur herhalde. Bir küçük bu arada pony atı. O yüzden bilmiyorum bunlar hakkında ne yapabilirim ben. Bak orada yarış görevleri olacak. At binmeye bindim mi hiç? Ya, at binmeye sadece 2 kere bindim. İkisi de yarış atıydı. İkisine de çok büyük bir tecrübem var. Ama tam bir fikrim yani yok, korkuyorum açıkçası. Canım sen bana onu, sen bana ver. Onu mu giydirelim mavi ata? Ya mavi ata takımı çok beğendim. Bu beyaz atı giydirelim. Beyaz at bir pony ama. Bilmiyorum şu an orada ne oluyor. Hayır, buna pony. Pony mi bu? Sana büyücü vereceğim çünkü senin getirdiğine bakalım ne getirmişsin. Şimdi benim sen. Tam beyaz atın kostümünü getirmişsin. Okeylik bir kostüm getirmişsin. Atları içeride hazırlayalım. Oh. Ben hazırlarım. Daha insana gelmedi mi daha? Oh çok şükür. <clears throat> Diğeri gelmez. Okey. Selam. Ben size bugün at öğreteceğim. Hangisine binmek istersiniz? Gel bakalım yakışıklı. Gel bakalım güzel kız. Selam. Selam canım. Sana bu atı deneyimin varmış. Evet, yarış atı deneyimim var. Ondan biliyorum. Tamam, zikzaklar çizelim buraya. Oh Allah'ım.
Atına güzel bir at yarış ürünleri. Şu bunlar. Epey zorlayacak atları. Bak canım. Senin atın çok büyük. Şu beyaz ata gel bakalım. Senin en sevdiğin olmalıydı. Sana minik bir pony vereceğim. Çünkü ponileri daha basit uçar. Tamam size bakıyorum. Neyse ben o zaman gideyim burada bakayım. Bir şey olursa diye acil durum motoruna biniyorum. Gidiyorum. Okey, bakın serbest atış. Rahat sürüşten önce çok fazla esnek olun. Okey mi? Bakın bu çok önemli. O tarafta da yarışın sahibi bekliyor. Hadi. Hadi bakalım. Atlarımızı dik konuma getirelim. En büyük at sen kız, dikkatli ol. Deneyimli olabilir. Ben korurum. Şunu bile ben de al. 3, 2, 3, 2, 1. Ay pardon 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 pardon. Arkadaşlar pardon. Geçmediler. Ay durun arkadaşlar. Arkadaşlar. Oo. Ay. Az kalsın düşüyordum ben. Hop hop, iyi misiniz? Bacağım kırılmıştı ya. Ay çok kötü oldum ben. Siz iyi misiniz dikkattaki? Sadece geçerken ayağıma sert çarptım. Onu ben de fark ettim de bir şey olmaz dedi, yolunuza devam ettiniz. Görünüre bakılır. Kız sen çok iyiydin. <laughs> Hadi bakalım gel Athena, seni birinci yere alalım. Hadi bakalım seni de Athena'dan üçüncü yere alıyoruz. Seni de Athena'dan üçüncü yere alıyoruz.
Canım benim. Önemli olan hakikaten de atlarınız değil. İkinciye bu takılıyor. Üçüncü bu. Birincisi ise sırf altından takılıyor. Canım benim. Hakikaten de seni tebrik etmek istediğim bir haldesin. At binmeye sık sık gelmen önemli değil. Ayağını çarpa çarpa bile olsa gelmen önemli değil. Sadece bizi sayıp buraya gelmen önemli. Okey, kazanmak, kaybetmek hepsi bir oyunun parçasıdır. Teşekkür ederim. <laughs> Hey yakışıklı. O sen bunu vereceksin yakışıklı. Haydi bakalım. Siz üçünüz de tanışıyor musunuz? Evet tanışıyorum ben. Ben tanışmıyorum. Sen de efendim. Ben tanışıyorum. Neyse canlarım canlarım. Bu video hafif bir kısa olacak ama sizleri öpüyorum. Kocaman öpücüklerle. Kanalımıza abone olup like, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.